Bu hafta sizleri Haringey'de açılan Antep Mutfağı ile tanıştırıyoruz efendim. Antep'in en seçkin lezzetleri bölgeye damgasını vurdu. Yiyenlerin tadına doyamadığı bu enfes tatlar zengin mutfağımızı Londra'da yeniden keşfetmek isteyenler için eşsiz bir fırsata çevirdi tabii ki. Beyran çorbasından ciğer kavurmaya, nohut dürümden közde pişen künefeye kadar Antep mutfağının en özel lezzetlerini kaçırmayın. Şimdi Antep mutfağına gidiyoruz. Efendim Haringey'de açılan yeni bir mekan Antep mutfağına geldik. Burada Antep'e özgü birbirinden farklı birçok lezzeti artık bulabileceksiniz. Beyran çorbasından küşlemesine, işte ciğer kavurmasından nohut kavurmasına kadar, nohut dürümüne kadar.
Evet. Nohut dürümüne. Aynen öyle.
Şimdi ben dayanamadım çünkü burada bazı lezzetler hazırlandı. Birazdan masada zaten bunların hem tadına bakacağız hem de bunlarla ilgili konuşacağız. Aynen. Ustam Yusuf Usta ile Mahir Usta bu arada buraya geldiğinizde sizleri karşılayacak. Ustam neler hazırladık önce?
Vallahi bu lezzetleri damak çatlatan lezzetler yani. Hani bu mesela Londra'da ilk defa Mahir Usta'dan ben mesela ilk defa mesela bunları farklı kebaplar yani. Şu Londra'da bulamayacağın kebaplar yani farklı. Mesela kemikli tavuğumuz var. Şu anda bir ilk defa ilk öncü biziz yani. Mahir Usta'nın yıllar vermiş olduğu bir tecrübeyle ben Yusuf Usta, Mahir Usta. Yani tanıyanlar tanır. Biz gastronomi sektöründeyiz. Mahir Usta Antep'in ünlü, ben de Urfalıyım. Yani böyle ortaya bir şey çıkarttık. Yani insanlar zaten bizi gelen unutamaz yani.
Gelen unutamaz zaten, onları göstermek için biz de buraya geldik de.
Aynen.
Şimdi burada çöp şiş.
Evet, çöp şiş farklı mesela insanların yapmadığından farklı dediğim gibi yani. Biz mesela bizi tanıyanlar çöp şiş kemikliğimiz, tavuğumuz farklı, etimiz farklı. Yani evet, bu da tavuk.
Bu da tavuk değil mi? Bir de şimdi ne atacağız bize özel?
Küşleme. Mesela burada Londra'da ilk defa küşlemeyi biz yaptık.
Küşleme ne oluyor tam olarak?
Şöyle yapıyoruz. Yani bilmeyenler de belki bu küşleme yani etin en güzel bonfilene yakın bir bölge.
Nedir bu?
Yani ilk defa Londra'da biz yapıyoruz küşlemeyi yani.
Şu sesi duymaları lazım bence izleyenlerin.
Evet, işte dedim ya, damak çatlatan lezzetlerle.
Öyle mi?
<laughs> Yani bizi zaten bizi keşfeden daha bizi bırakamaz yani.
Yok.
Yani.
Zaten şimdi Yusuf Ustam seninle röportaj yapmaya devam edeceğim. Hemen Mahir Usta'ya da uzatayım. Mahir Ustam burada ne var? Ciğer.
Burada şu anda ciğer ve yürek, böbrek karışımı bir şey yaptık.
Bunu da koyacaksın sofraya.
Tabii, tabii, tabii.
Oo, biz bugün bayağı bir şeyler yiyeceğiz. Şöyle biraz daha ilerleyelim burada.
Aynen. Bu pilav, hayır, bu orijinal bir firik pilav.
Pilavımız mı? Bulgur mu?
Bu bulgur da değil. Bu firik yalnızca şu anda bizde var. Başka yerde bulamazsınız yani.
Haringey'de zaten dükkan açmak yani değil mi? Farklı olman gerekiyor artık.
Aynen, aynen.
Şöyle gidiyoruz abi.
Evet.
Bu nedir?
Şimdi burada da güzel bizim Gaziantep'e has ciğer kavurmamız var.
Ben bu arada dün bu lezzetlere bakmıştım da o yüzden geldim buraya.
Ciğer kavurma bunu isteyene dürüm olaraktan Verebiliyoruz. İsteyene servis tabakta yapabiliyoruz.
Hemen yanı başında.
Yan tarafına bakınca şöyle, burada güzel bir yine Antep'e has nohut dürümü dediğimiz nohudumuz var. Bunu da dürüm şeklinde yapıyoruz güzelce. Şimdi onu da servis yaparken beraberinde göreceksiniz inşallah.
Ve hemen yanında da burada beyran çorbası için mekanizma.
Evet. Beyran. Aynen mekanizmamız var. Şimdi onu da yaparken çekimimizi yapacağız.
Onu da yapalım. Bir de efendim burada şöyle de bir şey var. Közde künefe.
Künefe. Aynen öyle.
Yani diyorsun ki Antep'i buraya getirmek istedim, getirdim mi?
Aynen öyle. Aynen öyle oldu inşallah.
Hadi bakalım abi. O zaman beyran çorbasını yaparken de seni görüntüleyelim. Sonra masada bu lezzetleri konuşalım, olur mu?
Tamam. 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 Başım üstüne.
Efendim şimdi beyran çorbası da bir yandan hazırlanıyor. Mahir Ustam son artık neyini koyuyoruz şimdi, ne oluyor bu?
Evet. Şimdi et suyunu ilave edeceğiz. Kaynamasını sağlayacağız bunun. Beraberinde samsak suyu falan beraberinde güzelce kaynayacak. Servise sunacağız.
Birazdan bunların tadına bakacağız. Şimdi Enver abimiz burada ailesiyle beraber. Evet. Siz Antep'ten geliyorsunuz herhalde.
Evet, ben Gaziantep'liyim. Londra'da yaşıyorum. Ama hani buraya gelip bu beyranın tadına bakınca Gaziantep'te olma hissini yaşıyoruz açıkçası tabii. Gaziantep'te de birçok beyrandan başarılı. Aynı lezzeti burada da yaşamak çok güzel bir duygu tabii.
Şimdi gördüm ben, sadece beyran çorbası içmediniz. Ciğer kavurma yediniz.
Evet, evet.
Ondan sonra kemikli tavuk herhalde, başka ne?
Evet. İşte bizim Adana dediğimiz kıyma kebaplardan işte yine kavurma, ciğer kavurması. Bunlar Antep'te artık vazgeçilmez olan tatlar. İşte kemikli tavuk denilen şey bizim işte pirzola değil de böyle daha kemiklisi. Bunlar lezzet dolu şeyler.
Değil mi?
Dediğim gibi hani Londra'da bunu yaşamak, Gaziantep'i yaşıyor olmak bizim için de ayrı bir mutluluk. Buradaki ustalarımızın da ellerine sağlık diyoruz.
Çocuklar peki burada mı doğdular yoksa
Çocuklar Türkiye'de doğdu ama burada büyüyorlar. Buradayız yani burada yaşıyoruz.
bu lezzetlere alışıklar mı yani, yoksa arıyorlar mı? Siz zorla mı <laughs> getiriyorsunuz diyeyim?
Ya açıkçası hani seviyorlar, severek yiyorlar. Hani aradıkları da oluyor. Tabii öyle bir aradıkları zamanda da işte kendimizi buraya böyle Mahir Usta'nın yanında buluyoruz. O lezzeti yaşıyoruz.
Ha, beyran çorbası da neredeyse hazır Mahir Ustam. İçine bol da sarımsak koydun.
Tabii, tabii her şeyi tamam yani artık bunun kaynamasını bekliyoruz. Güzel kaynayınca özleşir. Onu afiyetle yiyebilirsiniz. <laughs>
Oo, burada mezeler de hazır.
Kendi yapımız yani. Hiçbir şey dışarıda, hep kendimiz. Kendimize bir de özellikle yani kendi şeyimiz yani. Mesela sögülme var. Kendi altı ezmelinin yani kendi yapımız. Ezme var. Cacık var. Humus var. Yani çok güzel. Yani mezelerimizi, alnaziyimiz var.
Alina.
Bak kendi yapımız çok güzel. Kendi yani tadarak karar verirsiniz yani.
Süleyman abi buranın gülü, yaşayan bir efsane.
Yaşayan bir efsane. Kaç yıldır buradasınız abi?
31.
31 yıldır memleket Gaziantep.
Gaziantep.
Buranın lezzetleri nasıl buluyorsunuz onu soralım.
Buradaki Antep'te gördüğüm lezzeti burada görüyorum.
O kadar.
Tabii. Aynı lezzet. Yiyen olursa sen ister ya ye, hoşuna gitmezse istediğin mağazaya git giyin, elbise ücretini ben ödemezsem Allah kulum demesin.
Allah Allah, o kadar.
He.
Bizim ilk açıldığımızdan beri daimi müşterimizdir. Her sabahları gelir, hemen bizden önce gelir.
Öyle mi?
Evet, o öyle. Yani evet.
Seviyor yani bu lezzetleri.
He. Bazı yerlerde yiyorum yani istediğim lezzeti almıyorum desem inan.
O beyran çorbamız da hazır. Taze taze. Dumanı da tütüyor.
Aynen böyle. Yani bunu burada böyle görüyorsun. Antep'e yolun düşerse git bak, yine aynısıdır. Hiç şaşmaz yani. Antep lezzetinin aynısıdır. Hiç kaçmaz yani. Burada da yalnızca yalnızca ben yaparım bunu. Onu da iddialıyım yani.
Öyle mi?
Benden başka
Başka yapan yok mu? Başka çorbacılar falan var bilmiyorum.
yapamazlar.
Yapamazlar.
Yapamazlar. İddialıyım yani. Aynen böyle.
Vallahi gördüğünüz gibi şöyle güzel bir Halil İbrahim sofrası hazırlandı Mahir Ustam.
Aynen. Evet.
Hangisiyle başlayalım ustam, sen söyle.
Vallahi şu zirvede olan küşlemeden bir tadına bir bak bakayım şöyle.
Zirvede olan kişi.
Etin durumuna bir bak.
Şuna ne dediniz? Bu normal filik pilav dediniz.
O filik pilav.
Bu normal pilav değil, öyle mi?
Evet. Yes. Aynen öyle. Bir de etin tadına bak.
Değişik.
Ondan sonra bir kararını ver bakayım.
Ondan sonra mı konuşalım diyorsun?
<laughs> Ondan sonra konuşalım. Etin yumuşaklığına, lezzetine.
Biz sana dedik, biz iddialıyız yani. Bizi tadan bir daha geri dönme. Burada olur, evet.
Öyle mi? Et gerçekten değişik bir lezzeti var.
Evet. Evet.
Şimdi efendim biz tabii ki sizin önünüzde bunların hepsini yiyemeyelim de.
Evet.
Şöyle zaten görünen köy kılavuz istemez derler ya.
Aynen.
Hepsi görüntüsüyle gerçekten bizi doyuruyor.
Evet.
Şimdi biz bunların hepsini yiyeceğiz. Sizi de mutlaka Haringey'e, Antep mutfağına bekliyoruz diyelim.
Evet.
Şimdi Mahir Ustam, siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Hemen hemen burada 16-17 yıldan beri bu işi yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Antep'te yaptınız mı peki bu işi?
Yıllar önce evet. Yıllar önce evet.
Ama asıl mevzu burada diyorsun.
Aynen öyle.
Bir de buranın etinin kendine ait bir tadı, özelliği var değil mi? Antep'ten kullandığınız bir şeyler var mı?
Antep'ten kuyruğunu kullanıyoruz bu ciğer şişin arasına sapladığımız kuyruklar var. Orijinal Antep'ten gelme.
Evet.
Evet. Şu kemikli tavuğumuz var. Yine bize has bir kebap çeşidimiz.
Evet.
İşte değişik beyranımız var. Yine aynı şekilde, evet.
Beyran çorbasının tadına da bakacağım.
Aynı.
Bu nohut dürüm Antep'te çok bilinen bir şey mi?
Tabii, tabii, tabii.
Ben bu arada dün bunların hepsinin tadına baktım sevgili izleyenler.
Genelde
Gerçekten onaylı yani.
evet. Dün size geldiğinizde birer parça ikram etmiştik.
Aynen.
Bu da ciğer kavurmamız.
Bu da ciğer kavurma. Bu da müthiş ya.
Evet.
Bu da yani bu kadar büyük almanıza gerek yok.
Evet.
Küçük servisi var mı?
Tabii isteyen olursa böyle yarım ekmek arası yemek öncesi veriyoruz.
Ama zaten bunu yetmez bile bu. Şimdi bunlar daha fazla soğumadan tabii biz bunları yemeye başlayacağız. Size de çok göstermek istemiyoruz yerken ama <laughs> nereye bekliyoruz Yusuf abi sen söyle.
Aynen.
Burası Haringey. Hemen köprünün yakınındayız zaten.
Türk Eczanesi'nin karşısındayız. Yani Haringey'i bilen bilir. Yani dediğim gibi karşısındayız.
Türk Eczanesi'nin karşısında.
Yani adresimiz çok Haringey'e gelirseniz Antep Mutfağı, eczanenin tam karşısındayız. Mahir Usta olsun, ben Yusuf Usta olsun. Yani her şeyimizle arkasındayız yani lezzetlerimizle, her şeyle gelip bizi tatsanlar zaten bizi bırakamazlar.
Bırakamazlar. Ben valla dayanamayıp şu beyran çorbasının da bir tadına bakacağım.
Aynen ondan bir tadına bak bakayım.
Çünkü şöyle çok da soğumadan aynen sarımsağı da bol bol koydun.
Soğumadan hemen onu. Aynen, aynen öyle.
Ustam sıcak mıdır sence? Ağzımız yanar mı?
Sıcak, sıcak, dikkat et. Sıcak olabilir daha. Daha sıcaklarını bırakmaz. Çünkü bakır tabakta kaynatıyoruz onu.
Çok güzel. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Aynı zamanda közde künefe bu yemekten sonra gider mi?
Künefe. Evet. Tabii canım. <laughs> Olmazsa olmazı. Evet.
Normalde künefe istediklerinde böyle mi geliyor?
Bu şekilde veriyoruz. Servisimiz böyle.
Şimdi közde olunca ne oluyor bunun farkı?
Ya şimdi közde pişen künefe daha yavaş, daha böyle sıhhatli, daha güzel pişer.
Öyle mi?
Közde pişen her şey her zaman için güzeldir yani.
İddialısın yani künefede de.
Aynen öyle.
Şimdi hemen şöyle bir tane alalım. Tadı harika.
Muhakkak.
Değil mi?
<laughs> Tabii. Bu her şeyi kendi imalatım. Telinden her şeyine kendim yapıyorum.
Yusuf Usta ne diyordu? Bu lezzetler damak çatlatır diyor.
Damak çatlatır. <laughs> Aynen, aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık, sağ ol.
Teşekkür ederim ama afiyet olsun.